Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynuyoruz yine. Uzun süre sonra FC Mobile paket açılımı yapacağım. Öyle maçla bir tane falan yaparız herhalde diye düşünüyorum. Paket, ilk paketimiz zaten biliyorsunuz. Nuno Mendes. Bedavaya. Yetenek. 100 bin lira güzel. Valla biraz fazla bağırabilirim paketten güzel bir şey çıkarsa. Şunu al. Aslında bu da çok iyi değil de neyse alalım ya. Biraz sessizim bugün. Nedenini bilmiyorum. Oradan da sessiz olduğu için. Sol bek Nuno Mendes. Ama 100 oynuyor da. Oynasın yine de orada. Santrafor 104 player var. Player ama bizimkiler 105'te. Yine bunun derecesini yükseltirsek bayağı iyi olabilir. Dur. Player bunun antrenman şeyleri. 112 şut. Balotelli. 112 şut. Playa daha iyi bence ama. 105 olursa Playa'ya oynatacağım. Neyse. İşte takımım da böyle biraz kötü. Yani bayağı bir kötü bana göre. Guti mi iyi ama Guti bence güzel. Param 11 milyon az, çok az. Param var. Şunu harcadım. Bilmiyor. Buradan biraz para alayım. Buradan mıydı? Nereden lan? Para diyorum ya. Elmas alacağım. Birazcık. Heh, burada. Cevherler değil. Burada mıydı ya? Neredeydi? Fiş. 2500. Simsiyah. Neyse. Paramızı alıp bir tane paket açalım. Bunu mu açalım?
Takım şeyleri yok mu ya? Bitmiş mi bakayım? Evet. Oha. Ben de hiç yok. Simsiyah. Burada bir yerde miydi takım şey? Neyse yok. Biz de buradan açacağız. Burada yok değil mi? Evet. Şimdi açıyorum. Haydi bismillah, hangisinden açsak? Zaten en iyi şey 3000'lik bu. Haydi haydi. Bir dakika, bu değildi pardon. Oo, hadi. Hadi. Lan Danimarkalı ya. Lan ne o? Bu kim ya? Bu kim ya? Stage kim ya? Neyse 104. Çok normal abi, şu falan çıksa. Bir Bale çıksa. Rivaldo, Cafu. Onlar çok iyi olurdu. Burada. Simsiyah. Bir aklıma bu geliyor ya. Stage. Aa iyiymiş lan. Bizim oyuncudan yüksek. Petri'den. O 100. Bir dakika. Genim mi yükseldi? Bana mı öyle geldi? Bir dakika. 401 miydi? 102. Neyse. Bana öyle gelmiş demek ki. Bu arada şeylerim aşırı kötü. Kadro dışı. Otomatik oyuncu değişikliği yok pardon. İşte en iyiler bunlar zaten. Şeydeki yedekteki. Yedek diyorum ya, kadro dışı. Kim lan? Kartı mükemmel gözüküyor ama. Bugün ne yapmaya çalışalım? Türk bir oyuncu çıkartmaya çalışalım. Türk oyuncu çıkarınca video bitecek. 15 dakika süremiz var ama şu an 10 dakikamız kaldı. 10 dakikada Türk oyuncu çıkartmak çok zor. Çok zor. Bir tane maç yapayım bari. Çıkartamayız ki. Neyse bir aratayım mağazaya. Mağaza diyorum ya, pazara. Pazar. 11 milyona da Türk oyuncu. Arda yazalım, belki Arda'nın vardır.
6 dakikada videoyu direkt bitirebilir miyiz? Oha. Türk oyuncu yok mu ya? 11 milyona. Ya var da şimdi. Şu kartını da alsa, pardon şu kartı da alsa olmaz. Ha. İyi bir kart almamız lazım bizim 11'e. Türk. Bakalım kimler var. Dur hemen aratayım. Arama. Filtre. Ülke bölgeye. Türkiye yapacağız. Türkiye. Neredesin Türkiye? Lan gel lan. Heh. At. Abi bu ne ya? 211 milyon. Şu sağdaki gazla nasıl olur? Aha abart abart. Abart. Hiç 11 milyon yok mu ya? Bu 2024 kartlarında. Hakan. Hakan bizi kurtardı Hakan. Simsiyah Panter Hakan. Dur. Lan 8. Lan. Oho. Bana 11.500 yazıyor orada. Bana ne abi 11.500 yazıyor. 11.500 yazıyor. Tam 95 11.400'üm var. Uy. Çok iyi. MDO zaten bir şeyimize yaramayacak. Keşke MDO göstermeseydi ya. Detayları görüntülüyorum. 11.495 alacağım. Keşke MDO bölgemde oyun. Var mı MDO gibi bir şey? Yok abi. MDO'm yok. MDO oynamıyordu zaten. Ama bir dakika oynayabiliyor. Dur belki. Bir bakayım. MO oynuyorsa iyi. MO da yani bilmiyorum. MO oynuyorsa iyi belki. Yani bir dakika benim MO'm 104.
Lan benim kafam karışmış. Kafam karıştı. Doğrudur. Yani bir şeyimize yaramayacak. Ama en azından Türk oyuncu aldık. Diğer videoda sizce hangi ülkeden oyuncu çıkartmaya çalışalım? Ya da almaya. Birazdan bir maç yapayım. Şu oyuncumu da alayım, kapatacağım. Gel lan. Neyse biz aldık mı aldık. Onu boş vereyim. Şunu boş vereyim. Biz bir maç yapalım. Aldım mı aldım hocam. Biz bir maç yapak teke tek. Bu arada ben teke tekte aşırı kötüyüm. Yenilirsem dalga geçme. Aşırı aşırı kötüyüm. Hiç oynamıyorum teke tek. Hatta FC bile en son kaç gün önce oynadığımı bilmiyorum yani. Bayağıdır oynamıyorum. Şimdi bugün sizle birlikte oynuyoruz işte. Aslında ben oynuyorum yani, siz oynamıyorsunuz. Siz izliyorsunuz ama izlemiyorsunuz da yani, hiç kimse izlemiyor. Ben öylesine açıyorum yani. Hiç kimse izlemiyor. Simsiyah. Ya artık aklımdan çıkıyor. Bu arada 5 dakika sonra bitireceğim. Maçın yarısında kalsam bile maalesef bitireceğim yani, 4 dakika 5 dakika sonra. Maalesef bitireceğim. Ver. Ver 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 ver. Şut. Lan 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 gol. Beleş attım beleş. Simsiyah. Çıkmıyor aklımdan. Bu arada ben birazdan kapatacağım çünkü sonra söylerim. Lan nereye atıyorum? Oo. Of. Lan. Aç. Ah Balotelli. Harbiden bitireyim mi ya? Bitirsem mi acaba? Birazdan bitireceğim herhalde.
Sadece 15 dakikamızdan 2-3 dakika kaldı. Ne oluyor? Weghorst. Aç ortayı. Balotelli vuramadı. Men. Weghorst kaleci. Korner. <clears throat> Son dakikalarımız 2 dakika. Hayır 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 hayır. Stage, stage, stage. Attı. Hadi bıy bıy diyeceğim. Hadi bıy. Bıy.